Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber Akinator oynuyoruz.
İstanbul'da
Evet, şimdi on yirmi yaşımı on sekiz yaptım. Tabii bunu kanca için bir de akıllı bu. Evet, ilk sorumuz karakterin Türk mü? Evet. Bu arada kimin yaptığımızı söyleyeyim. Ee, bu Emre Aydın olacak. Abi şimdi karakterin erkek mi demedim mi bu? Hayır. Hayır. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Hayır. Daha bir dakika ya. Abi geri gidiyor mu? Tüh, güzel. Bilmiyorum. Karakterin şarkıcı mı? Evet. Karak Hayır.
Biraz yapmalıyım.
Hayır. Emre. Gerizekalı Emre de hey mi var? Gerçi sen bilmiyorsun kimin olduğunu. Her benim aklıma okuyabilsene sen. Hadi yiyorsa okusana. Yiyemem değil mi? Hayır. Karakterim nereden bileyim lan? Karakterin ismi içinde Emre. Hayır. Karakterin adını e evet. Hem de Başar. Evet. Karakterin siyahi bir boksör mü? Hayır lan. Karakterin bir zaman Lord bir zaman ya bir git ya. Hayır. Evet. Evet bak bunu biliyorum. Karakterin yerli plaka adında bir şarkı... Nereden bileyim? Hayır. Karakterin seninle aynı evde mi yaşıyor? Keşke. Hayır. Karakterin rock müziği var mı? Bilmiyorum. Karakterin pop şarkıcı mı? Evet. Karakterin evli mi? Bilmiyorum. Karakterin isminde Emre. Hayır. Yuh lan ne yaptın? Hayır. Karakterin bir müzik yarışmasının jüri mi? Bilmiyorum. Karakterin dişiyle ilgili bir... Ne diyorsun lan? Nereden bileyim? Hayır tabi. Karakterin Sungurlar dizisinden mi? Hayır. Karakterin... Evet bak. Anan. Anan. Lan döverim lan seni. Hayır. Evet. Hadi bil. Karakterin haber. Hayır. Karakterin Nirvana üyesi mi? Hayır. Karakterin Dream Hack'te oynadı mı? Bilmiyorum. Karakterin isminde... Hayır. Karakterin Azeri mi? Hayır. Karak bir de kızıyor lan. Sen kimsin? Bir de kızıyor. Manyağa bak. Hayır lan. Karakterin bir iskelet mi? Hayır. Karakterin babası oyuncu mu? Bilmiyorum. Karakterin hiç evlendi mi? Hayır. Karakterin Türkiye'de konser verdi mi? Evet. Karakterin her zaman siyah mı giyinir? Hayır. Da, bir dakika. Bilmiyorum. Karakterin ismi üç harften mi oluşuyor? Hayır tabii ki de. Karakterin gitar çalı? Evet. Karakterin yeni mi ünlü oldu? Hayır. Karakterin tam ismiyle yeni mi tanınmakta? Hayır. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin bir gruptan mı?
Bilmiyorum. Karakterin bir diziden mi? Hayır. Karakterin bak ne alaka, ünlü mü dedin sor, evet dedi ki. Hayır. Karakterin bir grup üyesi mi? Bilmiyorum. Karakterin çocuğu var mı? Bilmiyorum. Karakterin sakalı var mı? Bilmiyorum. Karakterin müzisyen mi? Evet. Karakterin Bit of the Journey dizisinden mi? Hayır tabii ki de. Karakterin ismi tek Evet. Cem Adrian. Bu kimdir? Hayır. Düşün bu karakterler iyilesinde bulabilirsem ismini ismini Ediz Cem Cem Cem. Bro beni mağlup et. <laughs> İşte bu kadar. Yendim seni. Ne dedim arkadaşlar? Bugün hatta bir kapışma yaptık ve ben yendim. Arkadaşlar Facebook'ta paylaşıyorum. Uygulamanız verilen U R L'sini ayardan U R L vermiyor. U R L'nin sitesinden U R L'si kamera U R L'si olmadı ve dünyanın tam uygulamanın doğum günü bir alt. Ne diyorsun oğlum sen lan? Abi bir git. Bir daha yükleyelim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar ve görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Mağlubiyetimle ilgili tabii ki de. Ve görüşmek üzere.